Herkese selamlar, saygılar. Bu video depremzede abilerimiz, kardeşlerimiz, amcalarımız, evlatlarımız için çekiliyor. Bu videonun gelirleri tamamen depremzedelere aktarılacaktır. Hepimizin yeniden başı sağ olsun. Bugün kar yağışıyla birlikte ilk defa beç tavuklarını dışarı salacağım. on gündür hepsi kapalı. Bakalım kara tepkileri nasıl olacak? Beç tavukları direkt beyaz örtüye basmayı ilk başta sevmezler. Ama bizim bak, bakın uç, uçuyor bakın. Yerde bir tabaka olduğunu düşünerek uçtu ve ağaca kondu. Alışacaklar. Köpeklerin burada kepekli vitamini var. Hepsi de acıkmışlar. Yemleri bitmişti zaten. Bugün yem takviyelerini yapacağım. Ama bunu da bol bol yesinler. Bugün yeniden kepek karacağım. Vitaminlerle birlikte. Bakın hemen çatıya uçtu. Yavaş yavaş araziye alışacaklar. Tedirgin olmaları çok normal. Çünkü her zaman kahve tonda bir karaya basarken bembeyaz olmaları onları da şaşırtıyor tabii ki. İçeride kalanlar var. Oraya da bir müdahale edelim. Bir tane kalmış zaten. Tavuk yumurtası yoktur. Çünkü bir tane daha tavuğumuzu gurka yatırdık. Hadi çık bakalım. Ama şöyle bir bakmam lazım. Sanki beçlerin sayıları da bana az gibi geldi. Bir, iki.
Tamam, doğru arkadaşlar. Top bakın içeri giriyorlar. İçeri giriyorlar. Çok karlı havayı, beç tavukları ve yağmurlu havayı çok sevmezler. Yani daha önceden de tecrübeyle sabittir. Eski kümesin olduğu yerde de saldığımızda beçleri karda bir tedirginlik, yağmurlu havada da dolaşmayı sevmiyorlar. Çünkü ne kadar eksilere dayanıklı da olsa soğuğa, sıcak havayı daha çok seven kanatlılar. Onlar da el arabasındaki kepekli, vitaminli, karışımlı yemeği devam edecekler. Bakın bir tanesi uçarak indi aşağı, cesaret aldı. Pamuk burada, Öksüz orada, Lady orada, dayı burada, duman yukarıda. Sırtlancı! Sırtlancı! Kızım! Bundan sonra yine kar yağışı ara ara devam edeceği meteorolojiden arkadaşlar aldığımız bilgilere göre Google üzerinden devam edeceğini gösteriyor. Ama geceleri eksi on dereceye kadar soğuyan bir bölgede yaşıyoruz. Tavukları hep söylüyorum. Daha önceki videolarda da söyledim. Eksi yirmi sekize kadar dışarıda kalıp yaşadıklarını bilirim. Karınları eğer toksa kolay kolay kanatlara bir şey olmaz. Ama karınları açsa gerçekten hepsi donup ölebilir. Buradaki en büyük sıkıntımız geceleri çok soğuk olması ve kanatların önündeki suların donmasıdır. Donmaya karşı önlem nedir? Şimdi ben de birazdan bir ateş yakıp kazana su koyup maşrabalarla önlerindeki sulara kaynamış sıcak su koyacağım. Ve önlerindeki buzlu suları açmam lazım. Daha sonraki videolarda da gösteririm ama şimdi isterseniz şöyle göstereyim. Ne kadar buz tutarsa tutsun hayvan yine de susuzluğunu gidermek için buz tabakasına gagasıyla vura vura o suyu bir şekilde aşındırıyor ve oradan kendine delik açıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi aynı demin söylediğim gibi Ne kadar buz olursa olsun o bölgeye vurarak kendi susuzluğunu gideriyor. Burada bizim beyaz, saf beyaz Hint horozumuz var. Ve hangisi bilmiyorum ama beyazdır. Dün yumurta yoktu. Bakın bir tane yumurtlamış. İnşallah bugün yumurtlamıştır. Eğer dün akşamüstü yumurtladıysa o yumurtadan bize hayır gelmez. Çünkü çok yumurtayı da dün hatta hayvanlara çatlamıştı bir sürü birese yumurtası. Gurka yatar diye korktuğum. E, korktuğum dediğim e, çatlayabilir. Bir an önce yatmasını beklediğim daha doğrusu. Tavuğumuz yatmadı. Yatmadığı için de on dört tane birese yumurtası içeriden çatlayarak maalesef hepsi gitti. Biz de civcivlere, tavuklara yedirdik onları buzlu haliyle. Burada da bir folluk yapma zamanı gelmiş. Çünkü artık bir tane tavuğumuz yumurtaya geldi ama horozumuz ötüyor. Fakat çiftleşiyorlar mı gerçekten bilmiyorum. O seviyeye geldi mi onu da bilmiyorum. Çünkü genç, çok genç bir horozumuz. Ve boyu, fiziği, duruşu müthiş. doksan derece bir duruşa sahip. Ayak yapısı, kanatları, kuyruğu. Yani ben şöyle bir baktığım zaman Hint horozunu böyle kalitesini anlayabiliyorsunuz. Onun için güzel bir beyaz ırk Hint horozumuz dostlar. Yumurtayı da birazdan alırız. Evet arkadaşlar. Daha sonraki videolarda kümeslerin içerisindeki son halleri sizlerle paylaşırım. Bu video depremzede kardeşlerimiz, ablalarımız, evlatlarımız, amcalarımız için çekilmiştir. Bu videodan ve bundan sonraki videodan gelecek gelirlerin hepsi depremzedelerimize bağışlanacaktır. Her videoda bunu belirtiyorum. Bilinmesi gerekiyor. Bu sebeple daha çok beğeni, daha çok depremzedelere yardım, daha çok yorum, daha çok yardım anlamına geliyor. Abone olmayanlar da olursa seviniriz. Depremzedelerimizin yaraları sarılana kadar onların yanında olmaya devam. Hepsine büyük geçmiş olsun. Yeniden Türkiye Cumhuriyetimizin her bir fertine ve bireyine başımız sağ olsun. Hepimize yeniden geçmiş olsun dostlar. Görüşmek üzere.